Dur sen burada. Aa, topu topu üç kişisiniz. Onu da beceremediniz. Geç yerine.
Ay.
Aa. Biraz öne gelin. Gel öne. Sahne adabı diye bir şey var.
Adam
Evet. Şimdi.
Oh.
Bugün içinizden birini tiyatro ekibimize dahil edeceğiz. Tamam mı? Yapacağımız şey, ay canım ne güzel maşallah. Çok basit, taklit yapacağız. Anladınız mı? Hiç anlamış gibi yok.
Taklit mi?
Evet.
Aa hocam, ben şu Şirinler'deki şirin çocuk var ya, gözlüklü şirin. Aa bak şunun gözlüğüne benziyor ha. Onun taklidini yapıyorum.
Adını bile bilmiyorsun daha.
Şirin çocuk ha.
He. Ben de şey yapıyorum.
Ne?
Ne yapıyordum ben ya? He. Pepe'nin dedesi.
Dedenin dedesi mi?
Ben size konuşun dedim mi?
Ay.
Dedim mi?
Demediniz hocam.
He. Kızım, senin adın ne yavrum?
Gerçekten de
Ay eline yavrum. Ay canım. Ha.